Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, sizlerle bir kutu açılımı yapacağız. E, bir tane olta makinesi aldık. L R F olta makinesi. Daiwa'nın DAİWA EXCELER yirmi yirmi L T iki bin. iki binlik bir makine arkadaşlar. Kutuyu açmadan önce arkadaşlar bu kutunun üzerindeki işimize yarayacak özelliklere bir bakalım. E, makine bir turda beş nokta iki tur atıyor arkadaşlar. beş nokta iki devir. E, kendi ağırlığı yüz seksen beş grammış arkadaşlar. Gayet hafif bir makine. Makinenin drag kuvveti arkadaşlar. Drag gücü beş kilogram. Bu ne demek oluyor? Yani e, kalamayı sonuna kadar sıktığımız zaman makinenin çeker gücü beş kiloya kadar çekiyor kalamayı tam sıktığımızda. Bu ne demek oluyor arkadaşlar altmış sekiz santim? Yani makinenin kolunu bir tur çevirdiğimizde e, sardığı misinanın ölçüsü arkadaşlar. Yani bir tur çevirdiğimizde altmış sekiz santim misina sarıyor. Şu da arkadaşlar makinenin beş bilyalı olduğunu gösteriyor. Şurada sarabileceği e, misina miktarları yazılıyor arkadaşlar. Naylon misinada e, sıfır on altı milimden yüz elli metre sarabiliriz. Yani tam kafayı dolduracak şekilde. E, sıfır on sekiz milimden yüz yirmi metre, sıfır yirmi milimden yüz metre naylon misina sarıyormuş arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, sizler de görün. İp misinadansa arkadaşlar sıfır sıfır altı milimden iki yüz metre sarıyormuş. sıfır sekiz milimden yüz doksan metre sarıyormuş. sıfır on üç milimden yüz kırk metre sarıyormuş. Şimdi kutumuzu açalım arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Şöyle Daiwa'nın tan- tanıtım kağıtları. Şöyle makinemizi çıkaralım. Çok yakışıklı durmuyor mu arkadaşlar? Bence çok güzel bir makine. Şöyle bir tane daha evrak var. Makinenin kolunu takalım arkadaşlar yerine.
Evet. Çok güzel bir makine arkadaşlar. Ben çok sevdim. Şöyle kalama sesini dinleyelim. Çok güzel sesi var. DAİWA EXCELER yirmi arkadaşlar. yirmi L T iki bin L R F'de kullanabiliriz arkadaşlar. Buna güzel bir kamış kombini ile çok güzel bir set hazırlayabilirsiniz. Çok sessiz, güzel yağ gibi akan bir makine arkadaşlar. Arkadaşlar bu makineye ben sıfır onluk bir misina, ip misina sarmayı düşünüyorum. Ee, sizler de sıfır sekiz, sıfır altı ve sıfır on, en fazla sıfır on arkadaşlar. Hani bu iki binlik makineye sıfır ondan daha kalın bir ip sararsanız atış eriminiz iyice düşer. Ee, arkadaşlar sahteyi neden ileri atamadıklarını, neden daha fazla atış erimine ulaşamadıkları için dert yanıyorlar. Hani bunun en büyük sebebi misinayı kalın seçiyorlar arkadaşlar. Misinanızı kalın seçtiğiniz zaman ipin ağırlığı artacaktır, kalınlığı artacaktır, sürtünmesi artacaktır. İstediğiniz mesafeye atamayacaksınız. Eğer atış eriminiz iyi olsun diyorsanız daha ince misinalar kullanın arkadaşlar. Attığım sahteyi kaybedeceğim korkusuyla kalın ipler tercih ediliyor. Ben tercih etmiyorum arkadaşlar. İnce ip misina kullanıyorum. Ve istediğim atış erimine de ulaşıyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Ee, hepinize rastgele diyorum. Hayırlı avlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.